Delik delmede, geometri seçmede güzel özellikler var. Şimdi ondan bahsedeceğim size. Bir özellik var ki onu gösterebilmek için önce şöyle bir tane delik deliyorum. Şöyle mesela bir kısmı buradan patlamış olsun. Sonra bunu kesiyorum. Buradan değil, şuradan kes. 40 mm keseyim, yeterli olur. Tamam. Şimdi geliyorum şuradan solidcam işler, yeni 2,5 eksen ve buradan delik delme. Şimdi delik delmenin geometrisine girdiğim zaman şurayı seçiyorum. Bunun merkezini yine bana atıyor. Problem değil. Ama yeni versiyonlarda atıyor bunu. Eski versiyonlarda mesela atmıyordu. Bu durumda ne yapıyorduk? Şuradan diyorduk ki 3 nokta ile merkez bul. Mesela hatta çıkıp tekrar gireyim. Şuradan 3 nokta ile merkez bul dediği zaman diyorum ki şurası 1, şurası 2, şurası da 3 olsun. Bu şekilde yaptığım zaman da yine bu deliğin merkezini otomatik buluyordu. Hatta delik olmasına bile gerek yok. 3 nokta ile merkez bul aktifken gelip şurası 1, şurası 2, şurası 3 dediğim zaman bana yine bunun ortasına, bu delikten sonra tabi yine 3 tane seçmiş olduğum noktanın tam ortasına bir tane daha delik atıyor. Daha iyi anlayabilmeniz için çıkıp tekrar giriyorum komuta. 3 nokta ile merkez bul. İlle bir delik olması şart değil katı modelimizde. Mesela diyebiliriz ki şurası 1, şurası 2, hadi şurası da şöyle ortada bir yerde 3 olsun. Tam bana bu 3 tane deliğin merkezini delik olarak atıyor. Yani seçmiş olduğum 3 tane noktayı delik merkezi olarak atıyor. Bir sonraki ise pozisyonla, tabi komuttan çıkıp tekrar girmem gerekiyor. Pozisyonu tıkla. Delik olmasına yine gerek yok. Tıkladığım herhangi bir yer artık benim için bir deliktir. Bu şekilde gördüğümüz gibi. Bu şekilde. Çıkıp tekrar giriyorum. Bunu bulduk. Çoklu pozisyon. Mesela bu çoklu pozisyon aktifken gelip deliklerimizin yüzeyine dokunduğumuz zaman hatırlarsanız bize ne yapıyordu? Bunların merkezlerine bir delik noktası atıyordu. Hatta düzlemler aynı yerde olmak zorunda değil. Şekilde gördüğümüz gibi dokunduğum her deliğin silindirik yüzeyini, merkezini otomatikman buluyor. Onayladığım zaman oralarda işlem yapacaktır. Şimdi çıkıyorum, tekrar geliyorum. Yine çoklu pozisyon aktifken gelip şurayı seçtiğimde bana bu yüzeydeki bütün deliklerin merkezlerini otomatikman buluyor. Nerede kullanılır? Mesela punta atarken kullanılabilir. Çünkü bütün deliklerin çapları farklı burada. O yüzden punta atarken bu özelliği kullanabiliriz.
Çıkıp tekrar giriyorum. Bir sonraki özellik, tüm daireler yay merkezleri aktifken gelip bir tane daire seçiyorum. Herhangi bir şey olmuyor. Farkındaysanız herhangi bir durum söz konusu değil. Tüm daireler burası aktifken tüm daire merkezleri ya da yay, bunu tıklayıp da giriş yaparsam eğer bana tüm deliklerin merkezi, yani bu Z düzleminde kalan bütün deliklerin merkezlerini otomatikman bulmuş oldu. Görüyor musunuz? Kes seçimi dersem ve seçmiş olduğum yüzeylerde hatta şöyle devam et dersem seçmediği yüzeylerdeki delikleri de ekleyebilirim işin içerisine. Bir adım geri al dediğimiz zaman hep en son delikleri, en son seçmiş olduğum deliği siler. Yani bir adım geri atar. Hatta devam edeyim, devam edeyim, devam edeyim. Sonra burada eğer istemediğiniz bir delik varsa silebilirsiniz. Mesela diyelim ki 108 numaralı deliği silmek istiyorsunuz. Geliyorsunuz buradan 108 numaraya. Şurada üstüne sağ tıklayıp sil diyebiliriz. Veya şu an 108 numaralı delik gitti. Veya bir tane delik seçip Ctrl A dersek ki olmuyor burada. Ya da bir tane deliğin üstüne sağ tıklayıp tümünü sil dersem hepsi gider. Tamamen temizlenir. Şekilde gördüğümüz gibi. Çıktım. Buradan da çıktım. Bu videomuzda neyi öğrendik? Delik delme komutunda deliklerin silindirik yüzeyine dokunarak veya yüzey seçerek o yüzeydeki bütün delikleri de tanıtabiliyorduk. Diğer özelliklerini uygulama videolarında görebilirsiniz.